Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft ama arkadaşlar minyon modunu göstereceğim size hemen. Minyon modu. İşte karşınıza e, minyon modunu göstereyim hemen size. Şöyle şuradan arkadaşlar minions yazıp arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Ama ben e, indirdiğim için tabii ki arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben e, gelip arkadaşlar Minecraft'ta, dur arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar buradan gelip e, ben e, bir dünya seçeyim. Hatta ben yapmıştım da arkadaşlar. Göstereyim hemen. İşte bu arkadaşlar. Buranı e, davran paketine gelip e, etkin diyorsunuz ve e, oynaya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunun e, aç açılmasını bekleyeceksiniz tabi. Açılsın. Evet arkadaşlar şu an e, açılıyor. Evet açıldı. Şimdi ben arkadaşlar burada birkaç şey yapmış olabilirim, kusura bakmayın. <laughs> Evet bunları şimdi yok edip arkadaşlar. Ben bunu yok ettim. İşte burada minyon şeyi var arkadaşlar. Burada da var. Burada da var. Evet. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bak şu an <laughs> V S atıyorlar arkadaşlar. V S atıyorlar bildiğin ya. Arkadaşlar bunlar bildiğin V S atıyor. Bana ne <laughs> diyorlar işte. Neyse arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma alıp bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve bay bay.